Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz ki yine bugün A T V Haber'de haber yapacağım. Şimdi bugün çok fazla haberlerimiz olacak. Bu haberlerden birisi okuldaki yemeklerdir. Şimdi ilk başta okuldaki yemeklerle ilgili konuşmak istiyorum. Hazırsanız konuşabiliriz.
Kadın, sandık kokusu aç ha. Haber haber yok.
Bu, bu ne ya? Anlamadım. Hanımefendi, sandık kokusu diğer kanallarda da izleyebilirsiniz.
Bana ne?
Ben sandık kokusunu açmıştım, sadece yılbaşına özeldi o. İsterseniz diğer kanala geçebilirsiniz, yani bir problem yok.
Ama diğer kanalları açmaya çok üşeniyorum. Gel burada aç.
Evet. Beyefendi, sizin üşenmeniz yani benim problemim değil.
Oo.
O yüzden yani diğer kanallara geçmemiz lazım. Ben burada haber yapacağım da.
Tamam.
Tamam mı? Tamam. Şimdi haberlerime devam edebilirim.
Arkada bir havlama sesi duyuyorum ama.
Ya habercinin köpeğidir be.
Evet.
Hanımefendiler, beyefendiler. Hepiniz artık susun.
Ne?
Şunu söyleyeceğim ki hepinizden nefret ediyorum.
Ayıp kıza ya.
Zaman Kadın mahkemeye gönderirim ha seni o zaman. Olamaz, hayır, lütfen beni mahkemeye göndermeyin.
Bunu ne?
Neymiş efendim, haberciliği sevmiyor. Git o zaman mahkemeye.
Ben mahkeme.
Şaka yapıyordum.
Ay çok inandık.
Doğru mahkemeye. Biliyor musunuz? Gidin de gönderin. Gidin de gönderin. Ne olacak? Tam olur ha, tam olur.
Oo. Hala köpek havlıyor.
Sus sen de ya köpek içi. Tam olur be. Hadi hadi git git gönder. Git.
Köpek için.
Git. Aman sus.
Sus.
Ne yapacağım ben zaten? Habercilik yapmayı ben mi seçtim? Habercilik yapmak bir kere çok kötü. İstifa ediyorum.